Arkadaşlar bu videomuzda bilgisayarımızdaki depolama alanını nasıl arttırırız? Öncelikle yapmamız gereken ilk şeylerden biri, buraya geliyoruz. Buraya %temp, yanlış yazdım. %temp yüzde yazıyorum arkadaşlar. Burayı açıyoruz. Buradaki dosyaların hepsi boş dosyalar. Bu videoda hiçbir dosya hani böyle dolu veya bilgisayarınızı etkileyecek bir dosya değil. Hepsi böyle artıklar, boş dosyalar olacak. Bunları bir tanesini şöyle Ctrl A yapıp hepsini buradan siliyorum. Bu çok kısa sürecek. Bunların hepsi dediğim gibi boş dosyalar. Hani bilgisayarınızın arkasında kalan artık dosyalar. Bunları iptal ediyorum. Bunlar kalanlar. Şöyle tekrardan deneyelim. Tamam. Silebildiğimizi silelim. Silinmeyenler kalabilir. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradan çıkıyorum. Sonrasında buraya yüzde prefect yazıyorum. Ama bu çoğu bilgisayarda çıkmıyor. Benim de çıkmadı mesela. O yüzden şöyle yapacağım. Buraya önce çalıştır yazıyorum. Çalıştır yazıyorum buraya. Buraya prefect yazıyorum direktman. Tamam diyorum. Buraya dosyalar geldi. Bu dosyaların da hepsi boş arkadaşlar. Bunlar ciddi miktarda bilgisayarınıza yer kaplıyor. Ctrl A yapıyorum. Buradan hepsini siliyoruz. Tamam, silinmeyen kalabilir. Sorun değil. Buradan burayı kapatıyorum. Sonrasında şuraya buraya geliyoruz, yerel diske. Buradan pardon. Buraya sağ tık atıyorum. Özellikler kısmından ayrıntılar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Önce burayı iyice açsın. Burada yüklü uygulamalar veya diğer sistem ayarları, bunların hiçbirine dokunmayın. Sadece burada geçici dosyalar var. Bunları yüklesin iyice. O kısmı sileceğim yani. 105 GB arkadaşlar. 105 GB geçici dosya barındırıyor burası. Bu arada şöyle küçük bir uyarı var burada. Bunlar kişisel indirilenler kısmındaki videoları vesaire dosyaları da kapsıyor. Bunları dahil etmek isterseniz buradan basın. İstemezseniz de zaten yine büyük bir kısmı zaten hani 1 GB'a yakın bir yer var. O da temizlenecek. Ben burayı dahil edeceğim çünkü 104 GB dolmuş burası. Dosyaları kaldırın diyorum buradan. Tekrardan uyarı. Ben devam diyorum. Bu bilgisayarınızın hızına göre birazcık bekletecek sizi.
Çok fazla bir alan aslında. Tamamdır. Kaldırdık. Şimdi şöyle yapacağım. Gideceğim. Şuradan geri dönüşüm kutumu da şöyle Ctrl A ile boşaltıyorum. Şuradan aynen. Bakar mısınız buraya? 3410 öğe varmış. Burayı komple temizliyorum. Çok kısa bekletecek bu da. Tamam. Şu an bilgisayarımız rahatladı. Hani şöyle bakalım hatta. Bakın. Burası kırmızıydı. İyice azaldı. 16 GB civarı bir boşluk vardı sanırım. 121'e kadar çıktı bu. Ondan sonrasında şöyle yapacağız. Şurayı kapatayım. Yerel diske geldim. Pardon. Buradan sağ tık atıyorum. Özellikler. Buradan araçlara geliyoruz arkadaşlar. Denetle kısmına basıyorum. Sürücüyü tara. Buradaki hata taramasını yapmanızı öneriyorum. 30 saniye. Bu çok uzun sürmez zaten. Tamamdır. Sürücünüz başarıyla tarandı dedi. Burayı hallettik. Kapat diyorum. En iyi duruma getir kısmı var. Buraya da basıyorum bir kere. En iyi duruma getir diyorum. Tamamdır. Burayı da hallettik. Şimdi tamam diyorum. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Son kısım için de burası. Burası önemli bir kısım. Yüzde app data yüzde yazıyorum buraya. Aç. İşte bu kısım var. Buradan dikkatli olmanızı öneriyorum. Hani kullandıklarınızı silmeyin. Mesela kullanmadığımız ne var? Mesela bu var bende. Bunu sildim. Başka ne var? Bunu kullanmıyorum. Okey, tamam. Başka bakıyorum, kontrol ediyorum. Silmem gereken ne var? Bunu silebilirim. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Sonrasında gidip tamamdır. Arkadaşlar 120 GB bir boş bir alanımız kaldı. Hani daha da yapılabilir mi bilmiyorum. Hani ben de yapılamaz. Çünkü benim yere kalan dosyalarım önemli dosyalar. Hani sizde daha boş dosyalar varsa bura komple de temizlenebilir. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.